Yaşla beraber derinin ölü tabakası kalın bir şekilde kalıyor veya sivilce izlerinden dolayı veya doğuştan izlerden dolayı üstte istenmeyen bir tabaka oluşuyor. İstenmeyen tabakayı soyduğumuz zaman alttan yepyeni ve daha canlı bir cilt çıkıyor. Eskiden karbondioksit lazerlerle biraz hastanın 2-3 haftalık sosyal hayatından uzaklaştıraraktan soyduğumuz yöntemleri artık fraksiyonel lazerlerle hiç sosyal hayatından uzaklaştırmadan hafta sonunu sadece ayıraraktan cildini tekrar yenilememiz mümkün. Bu konuda bize en çok başvuran hasta sayılarımız özellikle gençler, sivilce izleri için, trafik kazaları ve ince kırışıklıklar. Tercih ettiğimiz ten rengi beyaz renk. Ne kadar beyaz tenliyse ve ne kadar mevsim kışa doğru seçilirse bizim uygulamalarımız ve sonrası bakımlarımız o kadar kolay olur. Fraksiyonel lazer şu anda bir devrim gibi cilt yenilemede kullanılıyor. Fraksiyonel lazer bu sene 3. yılını dolduruyor dünya çapında. Oldukça doktorların tamamının eski lazerlerden deneyimi olduğu için rahatlıkla problemsiz olarak uygulayabiliyorlar. Çünkü diğer lazerlere göre çok daha invazif, daha rahat ve tekrar hayata dönmesi daha kolay bir yöntem. Eski tecrübelerimizle birleştirerekten fraksiyonel lazeri çok kolaylıkla uygulayabiliyoruz. Genelde seans seans yapılıyor. Bizim tercihimiz 5 hafta arayla. Yalnız kullanılan lazer cihaza göre bu süre farklı olabilir. Bizim tercihimiz 5 hafta arayla ve kış aylarında tedaviyi uygulamak. Bazen seans sayıları 5 seansa kadar çıkabiliyor veya tek seans yeterli kalabiliyor. Tek seansın sonuçları bile hemen müdahaleden sonra hasta normal hayatına dönebiliyor. Bunları genelde biz hafif bir kremle veya hafif bir sedasyonla yapıyoruz. Hasta gayet konforlu bir şekilde işlemi tamamlıyor.